Tamam, söylerim canım. Sen de söyle. Barış oğlum! Barış! Barış! Murat, Barış evde yok.
Barış geldi mi?
Hayır. Bütün arkadaşlarını aradım. Hatta hastaneleri bile aradım ama yok yok yok.
Tamam hocam, merak etme, bulacağız onu. Alo İbrahim, bir haber var mı? Evin çevresindeki güvenlik kamerası kayıtlarını da incelemeni istiyorum. Kaçırılmış olmasından şüpheleniyorum.
Kaçırılma mı?
Tamam, bekliyorum.
Murat, yalvarırım çocuğumuzu bul.
Tamam canım, merak etme. Ama şimdi senin dinlenmen gerek. Hem karnındaki bebeği düşün. Yarın onu bulmuş oluruz. Hem bak, zaten bütün ekipler onu arıyor. Anlıyorum, tamam. Siz yine de çevredeki güvenlik kameralarını izlemeye devam edin. Ha, bir şey bulursanız bana hemen haber verin, tamam? Güvenlik kameralarından bir şey çıkmamış. Maalesef bizim evin çevresinde sokağa uygun açıdan görecek kamera yokmuş. Ayrıca henüz kaçırıldığını bilmiyoruz bile.
Kaçırılmamış olsa bir şekilde bize haber verirdi. İçimde kötü bir his var. Barış tehlikede.
Tamam canım, tamam.
Sayın seyirciler, şu anda aldığımız bir habere göre bir yıl önce İstanbul'da organize suç ve hırsızlıktan yakalanan Azmanlar Çetesi iki gün önce tutuldukları hapishaneden firar ettiler. Yetkili mercilerden elimize henüz resmi bir açıklama ulaşmadı.
Bunu nereden öğrendiler? Bu bilgi dışarı nasıl sızdı arkadaşlar?
Bilindiği üzere Azmanlar Çetesi daha önce Emniyet Teşkilatı'ndan Murat Sever tarafından yakalanmıştı.
Bırak lan, bırak oğlumu.
İntikamımı alacağım senden Murat Sever. Duyuyor musun lan beni? Ha? Duyuyor musun? Sen terfi etmenin keyfini çıkar da. Ben hapisten çıktığımda var ya seni bulacağım. Ve doğduğuna pişman edeceğim lan seni.
Azmanlar çetesi mi? Onlar olabilir mi?
Bilemiyorum. Olabilir.
Bundan sonra çok daha dikkatli olmamız lazım. Şu Barış denilen çocuğun gözü sürekli üstümüzde.
Ya ben o çocuğu birine çok benzetiyorum ama kime? Bir türlü çıkaramıyorum ya.
Patron, aslında bana da tanıdık geliyor. Yani tanıdık bir sıfatı var.